Arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Custom Background and Gear Icon add-on'unu inceleyeceğiz. Kısacası bu add-on arkadaşlar Anki'nin işte arka planını gerek şuradaki renkler ve şuradaki ikon olsun bunları özelleştirmemize yarıyor arkadaşlar. Hemen add-on'a bakalım arkadaşlar. Şu add-ons kısmında şu add-on arkadaşlar sayfası da böyle. Ben zaten sayfasının linkini atacağım. Add-on'u indirmek için şuradaki sayıyı kopyalayıp şu Get Add-ons kısmına yapıştırıp OK deyip Anki'yi kapatıp tekrardan açmanız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra şuraya Anki kısmı gelecek. Buradan gördüğünüz gibi şu kısma gelebiliyoruz. Öncelikle arkadaşlar buradan kendimize resim falan seçebiliyoruz. Mesela değiştirelim resmi. Şöyle gelip buradan Sky diyeyim mesela. Direkt gördüğünüz gibi. Ve şurada arkadaşlar star diyor mesela. Benim şuradaki ikonu arkadaşlar yani yıldız olduğunu görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar onu da değiştirelim. Şöyle geleyim arkadaşlar. Mesela fire yapayım. Şöyle okey diyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oradaki ikonu da değiştirebiliyoruz. Tabi bunlar bazen yani varsayılan olarak geliyor add-on'un içinde. Ama isterseniz yani şu dosyadan seçiyoruz ya arkadaşlar. Bu dosyaya kendiniz resim atabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle şuradaki background kısmına arka plan atabilirsiniz. Ya da oradaki gear icon kısmı için buraya istediğiniz resmi atıp yine orada kendiniz kullanabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar yine şöyle devam edelim. Şurada arkadaşlar show in reviewer, show in toolbar ve toolbar top bottom diyor. Arkadaşlar mesela deneyelim bunlarda ne oluyor. Eğer basarsam gördüğünüz gibi üst kısım gitti. Yani ben diyorum ki bunu üst kısımda gösterme diyorum şu an. Basarsam yani arka planımı gösteriyor. Aynı şekilde burada opaklığı ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi opaklık azalıyor. Bunu hem ana ekran hem de biz çalışırken ona göre ayarlayabiliyoruz. Mesela ben diyeyim ki bunu işte ben çalışırken gösterme diyeyim. Arka planı dikkatimi dağıtabiliyor diyeyim mesela. Gördüğünüz gibi aynı şekilde oradaki yine ayarlardan şuradaki gördüğünüz gibi bir açıklık var arkadaşlar. Orayı da istediğimiz gibi yine şunu da şöyle yaparsak orayı da kapatabiliriz. Ben normal devam edeyim. Şu arkadaşlar attachment, size ve scale kısmına dokunmanızı pek önermem. Görüntüyü biraz bozabilir. Position kısmında arkadaşlar mesela şöyle ayar yapabilirsiniz. Ben mesela center'a aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu dağ kısmı mesela şurayı kapladı. Ve görüntü belki hoşnut olmayacağım bir görüntü oldu. Ben gelip bunu mesela Hem de buradakileri de deneyerek mesela left top yaparsam gördüğünüz gibi daha hoş ve yıldızların da gelmesiyle daha aslında estetik bir görüntü oldu arkadaşlar. İstersek buradan arkadaşlar background color için yani bir renk seçebiliyoruz. Aynı şekilde top ve bottom şuradaki kısımlar için de renk seçebiliyoruz arkadaşlar. Bunlar da güzel. Mesela bir de şöyle yapalım arkadaşlar. Bu add-on bir de şuradaki arkadaşlar renkleri, do kısmı, new kısmı ve şuradaki deste kısmındaki renkleri değiştirmenize yarıyor. Peki bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Şu dosyaya geliyoruz. CSS kısmında arkadaşlar şu Custom Deck Browser kısmına geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan deck isminin yazılı olduğu, burada review count, buradan da new count kısmındaki yani şu do kısmı, burası da new kısmı. Bunların renklerini arka planınıza göre istediğiniz gibi modifiye edebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Mesela biz bir tane deneyelim. Renk seçelim. Tabii rengin kodunu bilmemiz gerekecek arkadaşlar. Buna nasıl bakabiliriz? Yine bu add-on'u kullanarak başka hiçbir şeyin dışına çıkmayarak yine yapabiliriz. Şuradan rastgele birini seçersek arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum, ben şu rengi beğendim diyelim. Gördüğünüz gibi şuradan F kodunu Ctrl C yapıp alıyorum. Şöyle çıkayım arkadaşlar. Mesela geleyim şu kısmını değiştireyim. Deste kısmını. Şöyle geliyorum arkadaşlar. Ctrl V yapıyorum. Şöyle de çıkıyorum. Kaydet diyorum arkadaşlar. Tabi bu sefer değiştirmedi. Anki'yi benim kapatıp tekrardan açmam gerekecek arkadaşlar. Kapatalım ve tekrardan açalım Anki'yi. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraların rengini de aynı şekilde şurası ve şuralarının rengini de istediğiniz gibi kendiniz değiştirip modifiye edebilirsiniz arkadaşlar. Bu add-on arkadaşlar kısacası bu kadardı. Umarım video faydalı olmuştur. İnşallah Anki deneyiminize güzel şeyler katmıştır bu video arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın diyorum.